<laughs> Allah senin <laughs> belanı vermesin.
Ya Sara hocam, şu nefessiz gülüşlerinden korkuyorum. Gerçekten korkuyorum ya.
Niye mi? Bununla ilk tanıştığımızda bana ne dedi biliyor musun? Sara hocam dedi. <laughs> Sara hocam ne dedi? Çok fazla gülüyorsunuz. Gülerken boğazınız sesiniz gider diye korkmuyor musun? Ben oraya yazdım ki yo. Niye korkayım ki? Hayır ne oldu ki korkayım ki? Niye korkacağım ki ayrıca? Arkadaşlar yani gülmek de neydi?
Ya Sara hocam gülerken
Gülmek neydi kız? Neydi kız? Delilik eylemi miydi? Neydi? Bir şeyin eylemiydi.
Yok, sessiz eylemdi sanki gülmek.
Ne eylemiydi kız gülmek?
Sessiz bir eylem.
Doğru, doğru. Bak, görüyor musun? Atalarımız ne güzel söylemiş. Hangi atamız söylediyse ağzına, burnuna, eline, emeğine, yüreğine sağlık. Ne kadar güzel söylemiş. Doğru, doğru.
Ya
Devrimci bir eylem demiş. Ata dememiş de birkaç tane komünist demiş ona.
gülerken birkaç saniye sessizlik oluyor dedim, aha gitti gitti diğer
Komünist mi demiş?
Ha, birkaç tane işte böyle demokrat, sosyalist, komünist demiş.
Kız o atasözü değil mi? <laughs>
Yok kız, ne atasözü.
<laughs> <laughs> Alperen Bey kolunuzu niye sokuşturuyor? <laughs>
Sara hocam maç başladı.
Ha, hayırlı izleyişler.
Bak size.
<laughs> Hayırlı izleyişler. İnşallah yenersiniz Alperen Bey. Kiminle oynuyorsanız artık o kim idiyse inşallah yenersiniz. Ama bir daha şu Çiko meselesini gündeme alacağım Alperen Bey. Unutmadım. Haberiniz olsun. Ay. Yarabbi, yarabbi. Kızlar. Kurbanıydı, o suydu, bu suydu. Temizliğiydi, cartı curtu curtu derken. <laughs> Ay var ya. Sürekli içimden. <laughs>
<laughs>
<laughs> Pardon.
Sonra ilk kez katıldım ben bu etkinliğe, kurban etkinliğine.
<laughs>
Çok eğlenceliydi.
<laughs> Neye katıldın?
Kurban kesmeye.
Ne kestiniz kız? Büyük mü küçük mü?
Boynuzları olan bir şey. İricine öyle.
Ben hayatta bakamam. Kesinlikle o etten de yiyemem katiyen. Ama dinlendikten sonra işte parçalamaydı, kesmeydi, o suydu, bu suydu. Ama kesinlikle asla bakamam yani.
Ben çok üzüldüm bir tanesine. 90 küsüre yakın hayvan kestiler. Birçoğunu gördüm.
Sen niye bakıyorsun öyle şeylere ya?
Böyle duygulandım.
Erkekler bak, sen ne alaka? Sen niye bakıyorsun ya?
Ya bilmiyorum, bakmak istedim ya. Merak ettim hayvanların psikolojisini. Birine çok üzüldüm. Çok duygulandı böyle. Göz göze geldik. Böyle yardım ister gibi. Çok duygulandım. Herkes Allah kabul etsin, Allah kabul. Yani benim böyle bu ibadeti yerine getirdiğim için duygulandığını zannettiler ama oysa ki ben hayvana üzüldüğüm için üzülmüştüm.
Tabii canım, bir yerde kurbandır. Allah kabul etsin. Doğru. Doğru, doğru. Doğru. Her ne kadar ne dediğin belli olmasa da ben katılıyorum dediğine, ne dediysen artık. Anlamadıysam da doğru. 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 Ya arkadaşlar. Meyve ne demişler kızlar? Meyve veren bir ağaç idim. Gerisini unuttum. <laughs> Birazdan gelir. <laughs> Vallahi gelir. <laughs>
Manda yuva yapmış söğüt dalına kadar gider bu iş.
Söğüt dalına ne yapmış manda?
Yuva.
Estağfirullah. Bakın arkadaşlar böyle görüyor musunuz? Aklı fikri el alemin yuvasında, mandasında, osunda, busunda. Şimdi bizi ne enterese ediyor da mandanın osu busu, yaptığı yuva, yattığı yer. Sonra söğüt dalına niye yuva yapsın manda ya? Söğüt dalı ne alaka ayrıca?
Yavrusunu da sinek kapmış bu arada.
İşte bakın akıl böyle. Ne demişler? Akıl akıl.
Kerkesine.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Ay kızlar bugün o kadar yoruldum ki anlatamam size. Ne yaptım biliyor musun? Öyle ne zamandı kız? 11 gibi dedim ki vallahi billahi bir daha benden işte kız bir kahve, kız bir çay getir. Bir de eğer bir <laughs> gelene gidene sürekli ya kahve götür, çay götür. Bir de oradan şey kaşık seslerini çıkartıyor ki işte boşla bir de ben tam geçiyorum, tamam mı? Böyle hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Oradan babam diyor ki kızım hadi benim güzel kızım şu boşları da diyorum ki şu misafirler gitsin. Şu <laughs>
Hurdacı nereye gitti Sahra Cafer?
Ben boşunu alacağım senin. O boşluğunu alacağım senin. Şu misafirler bir gitsin.
Cafer nerede? Nereye kaçtı Sahra?
Bilmiyorum. O da dün ben kavga ederken bana yazmış ki öksürmeye başladın. Artık sesin gitmeye başladı. Tamam artık kavga etme. Kavga edersen ben de yukarı çıkar onlara küfrederim. Ağzını burnunu dağıtır. Kimin ağzını burnu? Benim ağzımı burnumu diyorum. Kim önüne gelirse. Benim ağzımı burnumu niye dağıt? Manyak mısın sen ya? Benim ne alakam varmış ki benim ağzımı burnumu dağıtacakmışsın? Gerizekalılar, köpekler. Pislik torbaları. Anneme diyorum ki anne sen de diyorum artık bir kalksan mı? Hı? Bir iş yapsan mı? <laughs> Bak diyorum 3 günde <laughs> 3 Arife'den bu yana kim yapıyor anne? He? Arife sabahından bu yana kim yapıyor? E ben Arife akşamı gitmişim de akşam o da iş yapmış. Kız akşam sen nerede iş yaptın dedim kız. Bütün akşama kadar bütün işleri ben yaptım. Sen nerede iş yaptın? <laughs> Bir de duruyor duruyor diyor ki hadi kızım <chuckles> dolma getir. Hadi kızım tatlı getir. Diyorum ki ebeni getireceğim. <laughs> Şunlar bir gitsin. Getireceğim ben senin ebeni. <laughs> Bir de diyor ki <laughs> bugün gelmiş diyor ki akşama kadar kalın yemek beraber. Dedim ki kız sen şöyle benimle bir gelsene. <laughs> <laughs> Sevapmış. Misafir güzel bir şeymiş. Kız onların bulaşıklarını makineye dizmek bile kaç sefer makina boşalt çıkar, boşalt çıkar. Diyorum ki anne senin burada şeyin mi var, kölen mi var? Sen ben buraya sana niye geldim ben buraya? He? Köle diye mi geldim? Niye geldim ben bu eve? E kızım bayramda da ne bayramı ya? Ben senin evine her geldiğimde aynı şey oluyor. <laughs> Babam geldi. Kapıyı açıyor diyor ki deli gibi bağırmayın içeride misafirler var. <laughs> Ay karnım. Bana ama söz verdi. Tamam bak sen diyor gerçekten çok yoruldun. İşte çok çalıştın, şunu yaptın, bunu yaptın. Bayram bitince diyor artık sen istediğin şeyi yapacağım ben de. Vallahi dedim bunu unutma. Bu sözünü unutma. Hayır ben sana hatırlatacağım bu sözünü. Sen unutsan da ben hatırlatacağım da sen yine de unutma. <chuckles> Öyle işte kahkahayla geçti bayram. Gerçi oda açtım, kavga ettim de. Kız işte ben odada kavga etsem ne olacak? Millete diyorum, millet inanmıyor. <chuckles> Kavgayı ediyorum. Ondan sonra burayı kapattıktan sonra yine nerede kaldıysak oradan devam ediyorum. Bunlar zannediyor ki ben kapattıktan sonra şey yapacağım. Tuğba ne yazmış aşağıya? Sahra benim gibi yap, lavaboya kaç, 100 tane çorap yapmış paket gelen gidene inadına kadın. Şimdi Tuğba'cığım öyle bir lüksüm olmuyor. <laughs> Şimdi bak nasıl <chuckles> şey biliyor musun? Sahra, kızım çaylar bitti. <laughs> <laughs> 5 dakikada ya. Ya 5 dakikada o kaynar çayı nasıl içiyorsun ya? O gırtlağın hırtlağın yanmıyor. İnşallah yanar, şey olursun. Yanmıyor mu o hırtlağın ya? Pislik. Boşları al, yeni çay getir. Bir de diyor ki, kızım başka bardakta mı getirsen? Hı hı. E beni <laughs> Kristal bardakları çıkartmış, tamam mı? Kristal bardakları çıkartmış. Onlar makineye atılmadığını bildiği için onları elimde yıkayacağım ya. Ama var ya, bak şu bayram bitsin. Nasıl o eskort Aslı'nın içinden geçeceğim. Bu annemlerin de içinden <laughs>
Kristal bardaklara bir şey olmuyor. Makinede yıkayabiliyorsun yaldız yoksa.
Olur mu? Çiziliyor. Bu Nachtmann diye bir marka var, bilmiyorum biliyor musun? Alman.
Biliyorum.
Muazzam kristalleri var biliyor musun? Sürekli takip ediyorum. O Nachtmann işte yeni ne çıkardı, ne çıkarmadı vesaire. Onları çıkarttırıyor ya. Onlar da servis edecekmişim şeyi. Dedim ki anne su bardağında koyalım. Bak sen gel beni dinle. Su bardağında koyalım, zıkkımlansınlar, içsinler. Hem de hemen bitirmemiş olurlar. Hem de bizi ilgilendirir. <chuckles> Tuba geldi. Gökçe vardı. Duygu aşağıya indi. Benim takım burada ama yine gelmiyorlar ya.
Kız bir de inadına yemeğe kalın diyorlar.
Mine
Allah'ım ya Rabbim.
Kız vallahi anneme diyorum ki sen diyorum
Ya kaş göz yapıyorum, bir de diyor ki bana niye kaş göz yapıyorsun? Bıraktım geldim hepsine, İstanbul'a döndüm.
Ha, ben de yapacağım aynısını. O anneme var ya, şimdi o annemi şu an için susuyorum. Bu bayram bittikten sonra <laughs> ondan sonra onun yemeğini yapacağım.
Kız bıraktım geldim Sara ben yok. Bir de her gelene ya tatlı şey, bir de yemek bizde adet hani yemek. Ya önümüzden yazlık da orası, önümüzden geçen karpuzcuyu da çağırıyorlar. Gel ay gel bir iki lokma bir şey ye, şey ye, su iç, çay iç. Biz de insan evladıyız ya.
Yemin ederim aynısı. Bak onlar bizim masa çok uzun, tamam mı? Hepsi oturuyorlar. Ben şimdi öyle bakıyorum, tamam mı? Bir de o kadar artık alışmışım ki. Hani birisi bitirsin, tabağını alıp götür yeni şey koyacağım ya. Babam dedi ki "Kızım sen de gel otursana."
Tabii.
diyor. "Aman" dedim, Allah bir de onun sesli bağıra yanlışlıkla ama yaptım yani. Babam diyor ki "Ay ne kadar ayıp oldu." diyor. "Bilerek mi yaptım?" dedim sanki. Dedim ki şeyde otururken, "Aman Allah aşkına otursan ne olacak?
Yo, ben şey yaptım sadece.
Yine birisi bitirecek kalkacak."
Aynen.
<laughs>
Ne diyor, tabaklara servis yapalım. Vallahi götürdüm ortaya koydum. Self servis dedim. İsteyen istediğini alsın daha iyi olur hani dedim. Ne yersiniz ne içersiniz bilemem. Ona aa yeter ve geldiğimden bıktım. Bir daha hayatta bayramlarda yazlığa falan gitmem. Hayatta gitmem.
Ben de anneme söyledim. Dedim ki "Bir daha ben sana o sarmaları şey diye mi sardım? He? Bayramda gelenlerin hepsine ver diye mi sardım? Ben sana ne dedim? Senin misafirlerine ver. Bunlar misafir mi? Bunlar bayramlaşmaya" <laughs>
Bir de şey sepet yapmış. Şeyin sepeti gibi, kırmızı başlıklı kızın sepeti gibi içine şey anneannemin adetlerini yürütüyorlarmış. Şey çoraplar, kadın çorabı, erkek çorabı, birer tane şey mendil. Dedim ya anneannem öldü, bitti tam bu adet yok biz yaşatacağız. Koluma takıyorlar o sepeti. Öyle mi? Erkeklere kadın çorabı, kadınlara da erkek çorabı. Ne yaparsanız yapın dedim. Vallahi bıraktım geldim. Yok ya.
Vallahi ben kimseye hiçbir şey, şey yapmadım. Ben sadece işte getir götür işleri, sürekli işte orayı burayı <chuckles> Sürekli ya.
Ha.
O çayı, sizde de öyle mi? Böyle hemen, bitiriyorlar mı?
Ya ben şey dedim zaten, ay keşke hortum falan alsaydık dedim. Direkt boğazlarına yani. Bak getiriyorum tamam mı? Bizim mutfakla şeyin arası biraz uzun yazlıkta. Oturma alanı orası. Getiriyorum, bırakıyorum. Mutfağa gidesiye kadar onu bitirmiş oluyorlar. Ne çabuk içiyorsunuz arkadaş ya, sıcak zaten hava. Değişik.
Aynı şey bizde de oluyor. Kahvesiydi, çayısıydı, osuydu, busuydu, bokuydu. Sürekli hırtlakları durmuyor. Sürekli yiyorlar. Bir de sen bana diyorsun ki lavaboya kaç. Nereye lavaboya kaçayım? Kaçsam ne olacak sanki? Sürekli bir şey istiyorlar.
Vallahi kaçtım ben. Vallahi kaçtım ben. Hiç yapmadığımı yaptım. Ya, kaçtım yani.
Bir de normalde var ya, o babam kibar bir insan değildir mesela. Bir çay versene, çay koysana diyeceği. Hadi güzel kızım çay. <chuckles>
Gözü veriyorlar. Ondan sonra aa, yok yani ay vallahi bıraktım geldim ben. Yok. Ya tamam, Allah misafiri de eksik etmesin.
Bir tane
Misafir baş tacıdır ama yani.
Ne baş tacı kız?
Kız! <chuckles>
<chuckles> Ne baş tacı? Gitsinler diye gözünün içine. Hani bir şey var ya, kalkın gidin siz yatacak biz diye. Artık kalkın gidin. <chuckles>
Git dedim geline ne yaptırıyor?
Kalkmak bilmiyorlar Tuğba.
Ay vallahi çok kötü oldum Sahra'cığım. Bu arada iyi bayramlar.
İyi bayramlar canım.
Ben de şey yapamadık, konuşamadık.
Kalksınlar diye hani böyle bakıyorsun. Hani değil mi? Kaç <laughs> Kim o kız?
Hayır bir de bak.
Sara abla.
Sahra.
<laughs>
<chuckles> Odanın hâline baksana. Yemin ederim, yemin ederim çok komik. Odanın içinde gizli dinleyici. <chuckles> <laughs> Ben de diyorum Allah Allah bu 45 kişi nerede?
<laughs>
Bir bakıyorum aşağıda. <chuckles>
<laughs>
Allah sizi ne yapmaya.
Kötü.
Kız onlar çoğu düşmanım. Bensiz duramayanlar. Tek Türk var aralarında. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Anam hem bana düşmanlar, hem benim odamsız duram. Siz nasıl insanlarsınız kız? Siz nasıl bir insan, manyak insanlarsınız?
Sahra, odada kaç kişiyiz? Aşağıda 30 kişi anonim dinliyor.
İşte ben de onu söylüyorum. Diyorum ki anacığım bunlar düşman. Bak şimdi ben oda açayım, müzik odası, yine anonim orada kalıyorlar. Acaba ne diyeceğim diye. Ebenin örekesini diye. Ne diyeceğim? Bir şey dediğim yok.
Şarkı söylerken arada bir yorum katıyorsun ya. O hoşlarına gidiyor bence.
Allah onların belasını versin. Yok da vermesin.
<chuckles>
İyi insanlar da var aralarında. Mesela bir tane benim arkadaşım var. Şu an arkadan yazışıyoruz. O,
Beyim dinliyor Sahra alttan.
beyin mi?
Ha, yan odadan yazmış WhatsApp'a duyuyorum seni diye.
<laughs>
Kız bu başkan nerede geziyor diğer odalarda? Bizim yanımıza geldi kız.
O bana yazmış demiş ki beni affettiniz mi Sultan? Ne affedeceğim ulan dedim seni. Ne affedeceğim? Köpek sen o yan odaya gittin de benim hakkımda konuşmadın mı dedim. Konuşmaya çıkmış ama konuşturmadan mikrofonunu almışlar. Olabilir. Sen gittin mi gittin. Alta yazmış demiş ki bir daha işte sizi Sahra Hanım hakkında konuşurken görürsem bir de ne yazmış? Kulaklarını çek. Sen kendi kulağını çek. Maymun.
Komik adam ya.
İki kişi küstü gitti Sahra.
Kim onlar? Kim onlar kız?
Altta 30 kişiydi 28 oldu ya.
He.
Belayı duyunca.
Şey diyeceğim, şimdi senin eşin hala seni tehdit ediyor mu? Yoksa hani şiddetle mi hallediyor? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Saçlarımdan tutuyor beni yerlerde <laughs> sürüklüyor.
Yerlerde mi sürüklüyor?
Ha, şu anda ulusal yardım çığlığında bu.
Aa! Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi.
Sahra beni hiç tanımamışsın kız. Ben dövdürür müyüm kendimi? Adamı ne yaparım sen biliyor musun? Ben dövülecek bir şey de yapmam yani.
Şimdi beni öyle kimse dövemez zaten de onun ağzını, burnunu, elini, ayağını ve bilimum yerlerini evet, devamını getirmek istemiyorum. <chuckles> Ama yani sonuçta <chuckles> Bir tane teyze geldi şimdi eve oturmaya, diyor ki kızım senin sevgilin var mı?
Getirme zaten.
Artık ben alıştığım için. Aynen hareket şu Tuğba. Niye teyze? Sen de mi oğlunu almak istiyorsun? Niye ne oldu ki? <chuckles> Niye ne oldu ki?
<chuckles>
<laughs> Annem de yandan cimcikliyor beni bir görsen. Dedim ki ne kadar elin ağır kız. <chuckles> Öyle demeyecekmişim.
Ama şu bayram bitsin az önce dedim ben de annemle görüşeceğim. Şu bayram bitsin.
Ben de. Vallahi şu bayram bir bitsin. Nasıl o eskort Aslı'yla görüştük? Şu bayram.
Adını odalar açacağım anne.
<chuckles>
Adını odalar açacağım.
Vallahi onu ben de söyledim annemin yüzüne karşı. Adına oda açarım diye. Ondan sonra aç ben de babanla gelirim dedi. Gel dedim. Gel bir siz eksiksiniz zaten. Gel. <chuckles> <chuckles>
Çok uzun oldu bu tatil ya.
Babasının bir gözünün yaşına bakarsın herhalde.
Tatil nedir ya?
Nasıl?
Uzun oldu bu tatil ya. Sanki Türkiye'de her şey dört dörtlük de 9 gün birden tatil ya.
Ablacığım
Ulan şimdi benim linç demeyin burada.
Kız bayram 4 gün değil mi? Ne 9'u?
4 bizim burada uzadı ya işte 9 gün 10 gün tatil yaptılar ülkede.
Ha, he, tamam.
O değil geldim sabaha karşı bir uyandık. Kırleş kıyamet her yer. Allah Allah dedik ne oluyor ya? Ya birisi bir şey oldu yani. Bizim karşı şeyde sitede blokta kızcağız aşağı atladı. İntihar etti.
Hii!
Sanki hemen giyindim üstümü kardeşim filan hemen gittik filan ama kızcağız nefes ya.
İntihar etti derken niye intihar etti? Etmiş yani?
Vallahi Sahra, bilmiyoruz ki haberlere falan çıkar diye şey yaptık ama büyük olasılıkla sabah işte 5.30 muydu neydi? Annesi ama nasıl bir feryat Sahra sana anlatamam. Ya. O feryat kulağımdan gitti.
Ay, Allah'ım yarabbim.
Sen ne yaptın diye. Ondan sonra herkes koşuştu tabii bütün yani bütün bloklar.
Geçen yılda burada oldu ya.
Kaç yaşındaydı acaba?
45-50 45 filanmış yani hani ama çok kötüydü.
Ay.
Ve kadıncağız
Sahra burada da oldu ya.
ağlıyor ya. Hala herhalde sakinleştirdiler kadını. Ara sıra sesi geliyor. O yüzden kötü. Aslında bakma gülüyorum ediyorum da sinirim çok bozuldu ya. Annenin feryadını ömrüm boyu unutmam yani. Ve nasıl bir Sahra biliyor musun?
E, anne yani tabii ki.
Yemin ederim sana bomba sandık. Bak bomba sandık ha. Bir insan vücudu yere çakıldığında böyle bir ses çıkar mı ya?
Ay, yarabbim.
Valla gençlerimize veya insanlarımıza ne oluyor?
Kaç yaşındaydı Tuğba?
45 yaşındaymış.
İntihar eden mi?
Hı hı.
14 yaşında bir çocuk intihar etti geçen yılda. 11. kattan atlamış. Kız da çok güzel, başarılı bir kızmış ve dersleri falan da iyiymiş.
Ya.
Niye bunalıma girdiyse.
Valla bu ne oluyor?
Diyormuş anne buradan atlasam ölür müyüm diye sürekli soruyormuş. Ay, kız atmış yani kendini basketbol sahasına düşmüş.
Çok kötü ya. İşte şimdi kalana mı zor, gidene mi zor, anneciği o feryat, figan. Çok zor ya, çok sinirimiz bozuldu sabahtan beri zor. Ya bir de 5.30 muydu neydi? 9'a kadar falan savcıyı beklediler. O şekilde orada yattı o. Ay Yani her şey boş arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Ama intihar vakaları çok arttı arkadaşlar. Bu yakında bilmiyorum dikkatinizi çekiyor mu bu gençlerde, ne bileyim kişilerde intihar vakaları çok arttı.
Çünkü mutsuz, umutsuz, umudu biten insan intihar eder.
Aynen. Aynen canım aynen. Yani şey herhalde diye düşünüyoruz. İşsizlik, maddiyat, umutsuzluk, gençlere bakıyoruz hani daha küçükleri işte 20-22 bu Z kuşağı, dün balkonda mesela oturuyorum bir grup genç belli içmişler ayakta duramıyorlar. Ne bileyim bunun gibi.
Tabii maddenin de etkisi var. Çok fazla sentetik uyuşturucu var piyasada. Bunları da kullanıyor ama ekonomiden ziyade çocukluk evresi çok önemli ya. Bu çocukken belli oluyor yani. Travmatize olmuş çocuklar çok yatkın oluyor intihara.
Evet, çok kötü. Ve şey yani belki de ilk defa bu kadar hani birebir şey oldum. Ya o ses sanki böyle hani bir yere bomba atarsınız orada patlatır ya arkadaşlar öyle yani insan vücudu demek ki nasıl ağır bir şey. Yere çakılınca o ses Allah kalanlara yardım etsin ama o anne işte bitti. O baba bitti.
Zor bir durum.
Anne nasıl tepiniyor? Size anlatamam. Baba desen şokta. Yani ne oluyor bu insanlar? Neden böyle? Neden bilmiyorum bir tedbir ya da bir önlem, bir şey alınmıyor. Neden böyle oluyor? Zor ya. Gençlere bakıyoruz hepsi. Belki şey, bu kavgalar, şeyler, bilmem neler işte bu gençler arasında işte ailelerinden para istiyorlar demek ki. Aile de veremiyor.
Ay gol mü attık? Herkes çığlık atıyor.
Baba. Hı.
Benim gibi. Pardon. Ya bazen istem dışı elim çarpıyor. Mikrofonu açık bırakabiliyorum. Kusura bakmayın.
Evet, tüm blok bağırıyor.
Demin onu konuşuyoruz. Aslında hayat devam ediyor işte sabah öyle bir acı yaşıyorsun. Şimdi bakıyorum mesela etrafıma insanlar işte ne bileyim Migros'a girip alışverişini yapıyor. İşte sucu suyunu getiriyor. O geliyor gidiyor. Hayat devam ediyor yani işte.
Kızlar gol attık ya.
Hayat, gol mü yedik?
Gol attık ya. Sahra kız.
Kız arkadan telefon geliyor.
Tamam tamam sen söyle.
O yüzden.
İki oldu iki.
O kim kız? O ne kız?
Herkes böğürüyordur.
Estağfirullah.
Nereden çıkıyor bu maç ya?
Estağfirullah. Estağfirullah.
Kanalı bulamıyorum.
Kızlar ben biraz kapatıyorum. Tekrardan açacağım.
Görüşürüz.
Ya dakikada iki gol ya.
Bay bay.
Tekrar açacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.